Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jason versus. Phineas Bray'ın kapışmasını izleyeceğiz. V S atıyorlar arkadaşlar. Yani böyle bayağı bir izleyeceğiz. Bunlar kısa çünkü. Bunlar kapışacak, bakalım kim yenecek. Ben ben vallahi Jason tutuyorum ve kim yeneceğini de biliyorum. Evet, başlayabiliriz. Ay ben seni. Hay. Hay ben. Ah fuck. Ne ara ayağa kalktı? Oha lan. Fuck you. Jason tipini gördük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. Oha. Fuck. Evet arkadaşlar, kim yendiğini gördünüz işte. Jason kafası patladı. Ben Jason tutuyordum. Evet arkadaşlar, bu sefer Thanos. Evet, Thanos ve ve Jason, Chucky, ondan sonra şu adamın ismini bilmiyorum. Chucky, Testere mi şu ne işte Pennywise. Şunu da bilmiyorum. Bir de Pennywise var. Bir de Freddy'nin kabusu. İşte bunlar. Bunlar Thanos'u yenmeye çalışacak. Bir de şu adam. Arkadaşlar şu adam artist gidiyor ama dayağı yiyecek bak. Ah! Arkadaşlar ben biliyorum kim yeneceğini de siz bilmiyorsunuz. Boşuna söylemeyin. Fuck! Ah! Lan! Bak. <laughs> Katil paylançomuz kalkıyor ve bak bak salağa bak. Bak bak bak. Mal. Ah, fuck. Elim, elim. Aa.
Ya hiçbir şey hasar veremediler lan. Aa, Chucky biraz verdi o kadar. Chucky bir kere suratına atladı o kadar. Hadi o elde of. Büyüttü ama salaklık yaptı. Çünkü onu kendinden yaptı işte. Ama küçük olsa da var ya hiç Chucky'yi yenerlerdi ama büyüdü Chucky işte. Hadi hadi bakalım alırım. Hadi biraz daha çok az hasar verdi ya. Çok bayağı bir. Ha bak bu biraz hasar veriyor. Ya çok güçlü değil mi? Bunun ateşe gücü var dostum. Bunu öğrenmeden. Au! Fuck. Onu hayalet yaptı artık. Deldi lan içine. Aa bak bir şey yapamıyor. <laughs> Oha ya. O Slenderman olsa yenerlerdi ama. Slenderman belki bunu tek yenerler. O <laughs> gördüm parmağıyla çıkar. Oğlum bir bok yapamadı bu ya. Heh. Hadi. Hadi katil paylanço. Fuck fuck. Yo fuck off kafam. Aa. Aa çok iyi. Ha. Kafam. Aa. Arkadaşlar artık kim ya yaptığını öğrendiniz. Gerçekten hepsini Thanos yenebiliyor. Bu gerçekten çok değişik bir olay değil mi arkadaşlar? Thanos bunları nasıl yenebiliyor? Ve oh fuck. Slenderman geldi. Oo. Arkadaşlar bunları Thanos nasıl yeniyor gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bence yenmemesi lazım. Evet arkadaşlar bu sefer Venom versus Slenderman izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım kim yeniyor. Ben gerçekten biliyorum hepsini. Arkadaşlar ben resmen bütün hepsini izledim. Görürsünüz arkadaşlar. İstiyorsanız söyleyin ama bilmiyorum. Oh fuck. Söyleyeyim arkadaşlar. Slenderman yeniyor. İçindeki adamı alıyor. Çıkartıyor, sonra o adamın kafasını patlatıyor, ölüyor. Tamam bak Slenderman kimse yenemez. Yenen var ha. Bir tane animasyon var, onda yeniyorlar. O aslında yenemez ama.
Ya bak çıkardı. İki dakika sürdü anasını çıkarması. Aa fuck! Kafası gitti adamın. Aa kaçıyor bak bak bak. O Deadpool'a Deadpool'a bırakacak. Ve bak bu animasyon arkadaşlar. Burada bu adam bu yeniyor arkadaşlar Slenderman'ı. Aslında arkadaşlar gerçekten Slenderman daha güçlü ama işte öyle yapıyorlar. Baksana oğlum Slenderman ormanı normalde yener onu. Allah Allah. Slenderman ezik diyor bir de. Oğlum ya ama hakikaten oğlum bu daha güçlü ya. Abi ya gerçekten hile var ama adaletsizlik. Ya ışınlansana gerizekalı. Ha tamam aferin. En sevdiğin korku karakteri yensin dedi. Ha, en so- sevdiğim ya şey değil lan, Slenderman değil. Aa Deadpool çıkaracaktı ya. Oğlum var ya Deadpool çıkarsaydı ölüyordu lan. Hadi be Deadpool çıkarmaya çalış. Patlattı ama geri kafa, kafa nasıl çıkıyor geri ya? Onun kolları yine çıkacak ki Slenderman. O hala silah mı var? Mal mısın sen? Aa, yedi lan. Aa. Vay be böyle dur şunu açalım.
Reklamsız video deneyimi
Ya. Aslında reklam çıkmayacağını biliyordum da boş ver ya. Pennywise versus Deadpool. Bak. Tekne husudu. Oh fuck. Ağaç löpüştü ya. Yazık oldu. Bak. Hop. Ah fuck. Pennywise bana bak bakayım oğlum. Bir dahakine akıllı oluyorsun. Ah karnım gitti. Ben bunu unuttum, izlemiştim de. Ama şey yeniyordu ya, bilmiyorum ki. Unuttum. Sizin için unuttum arkadaşlar. Ha. Of. Tamam hatırladım. Boş ver söyleme. Öbürünü söyledik. Baktık. Vay. Gördün mü kim yendi? Vay. Ben yemin ediyorum katil palyaço sanıyordum lan yeneceğini. Oha. What the? What the fuck? Aşağı Deadpool versus. Slenderman. <laughs> Acaba kim yenecek?
Ya oğlum ya. Uf. Ya oğlum gerçekten kim yeneceğini yüzde yüz biliyoruz arkadaşlar zaten. Siz de anladınız. Aynen bu yeniyor çünkü. Evet arkadaşlar, Slenderman yeniyor lan. Yenmese bile o yener yani. Yüzde yüz o yener. Arkadaşlar bu adam sevdiği kişileri şey yapıyor. Sevdiği kişileri kazandırıyor. Tabi oğlum, öyle güçlülük güçlülük yok. Mesela orada Pennywise yenerdi ama adam gitti Deadpool'u kazandırdı. Of, karateci çıktı. Hadi bakalım. Deadpool o kadar güçlü değil lan. Jason daha güçlü oğlum mu mesela? Bilmiyorum ki, izlemedik. Aa, kılıcı çıktı, bak bak salağa bak. Aa! Oğlum bir şey olmaz. Tam o, o bak birkaç eli birkaç eliyle zorlaş, zorlaşıyorsan sen hiç yenemeyeceksin yani. <laughs> What? Kafayla oha. Çok güzel. <laughs> Çok komik lan. Ama kafayı niye patlattın? Bari patlatmasaydın ya. <laughs> Zaten biliyorduk. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.